Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Putin'le görüşen Lukashenko'dan orduya talimat geldi. Savaşa hazır olun dedi. Dün akşam saatlerinde Rusya lideri Vladimir Putin'le telefonda görüşen Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko orduya resmen savaş talimatı verdi. Lukashenko'nun emriyle birlikte Belarus ordusu bugün ani bir tatbikata başlarken birliklerin savaşa hazır olma ve belirlenen bölgelere yürüme görevlerini icra edeceği belirtildi. Belarus Savunma Bakanlığı Silahlı Kuvvetleri'nin ani tatbikata başladığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Belarus Silahlı Kuvvetleri'nde tepki kuvvetlerinin ani denetlemesinin başladığı belirtilerek bu esnada askeri birliklerle alt birimlerin savaşa hazır olma, belirlenen bölgelere yürüme ve savaş eğitimi görevlerini yerine getireceği ifade edildi. Askeri birliklerin hızla değişen durumda arazinin bilinmeyen bölgelerinde faaliyet göstereceği kaydedilen açıklamada denetimin amacı askerlerin olası bir krize hızlı bir şekilde müdahale etmeye hazır olup olmadığı ve kabiliyetini değerlendirmektir ifadeleri kullanıldı. Denetlemeye dahil olan kuvvetlerin bileşiminin kademeli artırılacağı, bunun da hem karada hem de havada askeri tehditlere karşı koyma yeteneklerini test etmeyi mümkün kılacağı bildirilen açıklamada denetlemenin çok karmaşık bir özellik taşıyacağına dikkat çekildi. Açıklamada sürmekte olan faaliyetler en etkili asker eğitimi biçimlerinden biridir ve bir bütün olarak ne Avrupa toplumu için ne de özellikle komşu ülkeler için herhangi bir tehdit oluşturmamaktadır ifadeleri kullanılsa da uzmanlar Lukashenko'nun askerlerine resmen savaş emrini verdiğini söyledi. 70 gündür Ukrayna'yı işgal eden Rusya'nın devlet başkanı Vladimir Putin ve Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko dün akşam bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti.